Arkadaşlar ben Hasan. Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Sonic'e devam ediyoruz. Sonic X'i Sonic X'in suratını gören bir daha unutamıyor. Belki zaten öyle. Neyse, oyuna play diyelim. Bu bana yumruk atanla dövüşeceğiz yaşayacağız arkadaşlar.
Ne kaldı?
Filminde bak Sonic.
Şimdi ne
Adı neydi ya? Neyse. Ben engelleren artık engellere kalmayacağım. Sadece yuvarlak halkalara kalacağım. Engellere kalmayacağım. Allah arkadaşlar, bazen şaşırıyorum.
Anne,
Yani, yani noob'um
Hı,
anne,
diye ben
hı,
kırk kişi, kırk aile diye bir şey var mı?
noob'um zannetmeyin.
hı. Çok lazım. Sülalede öyle.
Lale mi?
Bütün akrabalarım topluluğu sülalede.
Kırk aile orada mı oluyor?
Sülalede
Da! Ben neredeyim lan? Üçüncü olmuşum ama birinci. On iki robot.
Yani.
Tabi birinci en yukarıdaki olmuş.
Ben yemeyeceğim.
Durun, işaretleyeceğim.
Kim kime?
Anne yemeyeceğim. Sonra onun videosunu gitmemesini bekleyeceğim.
Arkadaş sus Emin. Duyuyorum seni. Reklam çıktı.
Benim öpmek istersen ısrarla. Madem ısrar ettin al. <laughs>
Susun.
O ne lan? Bu da mı Sonic? Lan hayvan. Sen de mi Sonic'sin? Allah. Allah. Arkadaşlar dikkatim dağılıyor. Ben bir izleyin. Hoppala.
dokuz yüz olunca kaç geliyor?
Lan bu hayvan nasıl önde lan?
dokuz yüz olunca kaç geliyor?
Kim öndeymiş diye gösteririm size.
Dokuz yüz bir.
dokuz yüz bir. dokuz yüz. Hani lan dokuz yüz
Dokuz yüz doksan dokuz bin.
dokuz, dokuz, dokuz bin geliyor.
Dokuz yüz doksan dokuz.
Arkadaşlar dikkatim çok dağılıyor.
dokuz yüz geliyor. Bin mi geliyor dokuz yüzden sonra?
Dokuz yüz doksan dokuzdan sonra bin geliyor.
dokuz yüzden sonra ne geliyor?
Dokuz yüz bir.
dokuz yüz bir, dokuz yüz iki, dokuz yüz üç, dokuz yüz dört, dokuz yüz beş, dokuz yüz altı, dokuz yüz dokuz yüz sekiz, dokuz yüz sekiz, dokuz yüz beş,
Olay çok seçtim. Önde miyim? Yok. O hayvan kazanmış.
dokuz yüz dokuz, dokuz yüz dokuzdan ne geliyor?
Hmm, yeah.
Hı?
dokuz yüz dokuzda ne geliyor?
Değil. Yeah.
Dokuz yüz on.
dokuz yüz on
Ve arkadaşlar bay bay.
Sayamam bine kadar.